Sosyal yardım ödemesi, ek ödeme, hizmet zammı, tediye dışı ikramiye gün sayısı gibi başlıklarda da artışlar yapıyoruz, diye konuştu. Asgari ücret artışından memur ve emekli maaş zammına kadar çalışmaların devamını getireceklerini belirten Erdoğan, Temmuz'da enflasyon farkı ve refah payına dayanan hazırlıklarımız var, ifadesini kullandı. Kamu işçisi toplu sözleşme zammı açıklandı. iki bin yirmi üç en düşük kamu işçisi maaşı belli oldu. Kamu işçi zammı son dakika gelişmeleri yedi yüz bin kamu işçisi tarafından yakından takip ediliyor. Beştepe'de gerçekleştirilen toplantının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kamu işçilerine yüzde kırk beş oranında zam yapılacağını açıkladı. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında uygulanacak olan zam oranı açıklanırken kamu işçilerinin alacağı aylık brüt taban ücreti de netleşti. İşte en düşük kamu işçisi maaşı. En düşük kamu işçisi maaşı, kamu işçileri toplu sözleşme zam oranının belirlenmesinin ardından gündeme geldi. Türk İş ve Hak İş Başkanlarıyla birlikte Beştepe'de toplanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört tarihlerinde kamu işçilerine refah payı dahil yüzde kırk beş oranında zam yapıldığını açıkladı. Son dakika açıklamalarının ardından kamu kurumlarında çalışan yedi yüz bin işçinin gözü, en düşük kamu işçisi maaşı ne kadar, kaç T L oldu ve yüzde kaç zam yapıldı, sorusuna çevrildi. İşte iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört en düşük kamu işçisi maaşı hakkında merak edilen detaylar.